Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Çok güzel bir oyun oynayacağız bugün.
Arkadaşlar burada Kral Şakir.
Şöyle görsünler mi? Oh, oh. Bu kimdi?
Bu ya ne Filsusu ya?
Filsu muydu? <laughs>
Filsu diye bir karakter çıktı arkadaşlar.
Bu zaten Kral Şakir. Bunu hepimiz biliyoruz.
Şakir. Bu ne sana soracağım.
Şakir. Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hadi C ile başlıyor. N ile bitiyor. Dur çok kolay.
Canan.
Evet.
Aa, bildim. Çak. Evet tamam. Şimdi bu Şura'nın kalemi arkadaşlar.
Evet.
İçinde bir şeyler var bunların.
Anne bunun bir kan...
Önce bir içinde neler var bir inceleyelim biz bence.
<laughs> Neler var?
Evet, bir tane silgi.
Silgi.
Burada bir tane deniz kızı gibi bir şey var.
Oyuncak. Evet, deniz kızı gibi bir şey.
Şöyle gösterelim.
Tilki.
Ha, bunu çok beğeniyorum.
Arkadaşlar biz bir ara verip geliyoruz.
Hayır, vermeyelim bence.
<laughs> Tamam.
<laughs> Burada tilki var. Çok tatlı. Ben buna bayılıyorum.
Bu da böyle bir şeyi altına koyuluyor.
Bu şeyi galiba.
Evet.
Ha, bunu böyle oturtuyorsunuz.
Anne biz video mu çekeceğiz? Kalem kutumu bırak. Burada zikirmatik var. Babalarınız böyle zikirmatik çekiyorsa biliyorsunuzdur. Allah celle.
Evet, ya da anneleriniz ya da
Dayınız, amcanız. Neyse.
anneanneniz, babaanneniz. Oo, ışıklıymış bu bir de.
Sen niye?
<laughs>
Hadi. Burada da kalpli bir şey var. Şimdi bunu da koy.
Tamam. Haydi şimdi bunları kapatalım.
<laughs>
Evet, Kral Şakirli kalem kutumuzu buraya koyduk. Şimdi başlıyoruz. Ne yapıyoruz?
İlk önce kim başlasın? Taş.
Dur. Önce anlatalım mı?
Kağıt.
Oyunu anlatalım mı?
Aynen.
Burada kalemlerimiz var.
Aynen.
Çeşit çeşit. Bunları buraya koyduk. Ve içine, kalem kutunun içine atmaya çalışacağız.
Mesela şunu yaparsan şunu bunu yapacak, şunu bunu yapacak.
Ve evet, şartlarımız olacak. Eğer bilirsek şu bunu yapsın ya da bu bunu yapmasın vesaire.
İçine gelirse, yani içine girirse,
Onu yapıyoruz.
girmezse <laughs> hadi.
Yapmıyoruz. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kırt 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 kırt.
<laughs> Hadi başla.
Hadi o zaman ben başlıyorum arkadaşlar. Ben bunu içine atabilirsem şuradan full depo enerji istiyorum. 1, 2, 3.
Ya.
Kaybettim. Hadi bakalım.
Bunu atarsam ben anneme full topu her yerine öperek, yüzüne her tarafını öperek enerji vereceğim.
Oh, <laughs> gene kaybettik.
Hadi.
Şimdi yeniden atıyorum. Yeniden enerji istiyorum ben. O enerjiyi alacağım.
Anne!
Oh!
Her tarafını mı?
Hayır, bir tane yeter. <laughs>
Annemi çok seviyorum.
Tamam. Ben de seni güzel, çok seviyorum güzel kızım.
Yok sen beni öpmeyeceksin.
Olsun, olsun, ben bir daha öperim. Hadi bakalım, sıra sende.
<laughs> Bunu atarsam annem bana 500 TL verecek.
Oo, ödül çok büyük.
Ya aynı şey ayak da var. Olsun mu Ayşe?
Ben bunu atarsam Şura da bana 500 TL verecek.
Ama anne benim param yok. Sadece kumaram yapalım.
Ben sana veririm, sus.
Ne?
<laughs> Hadi bakalım 1, 2, 3. Aa, 500 lira kazandım, kazandım.
Tamam. Ama 120 liram var, onu getir.
Tamam, getirme getirme. Yarın çekeriz bankadan, hesaptan verirsin sen bana, yerine getirmiş olursun.
Ben bundan şimdi... Aa, ben işlemi yapayım.
Hadi gel.
O zaman ben sana para vermiş olurum.
Tamam hadi sen çekmiş olursun bankadan. Sonra bana verince de o 500 TL'yi vermiş olursun.
Evet. Arkadaşlar biz çok video çekemiyoruz biliyorsunuz.
Hadi bakalım şimdi sıra sende, at bakalım. Şartın ne?
Ben yaptım ya. Şimdi.
Şartın ne? Hayır ben kazandım ya. Ben attım ya içine.
500 TL.
Şimdi sıra sende.
Bunu atarsam annemi ve benim paralarımı anneme hepsini vereceğim.
Tamam.
Çünkü annemi çok seviyorum diye vereceğim.
Evet hadi bakalım.
Of.
Aa, üzüldüm.
<laughs> Ben üzüldüm.
<laughs> Tamam. Şimdi ben atıyorum. 3 tane hakkımız kalmış. Ben bunu atarsam ne yapıyorum, ne yapıyorum, ne yapıyorum? Şuraya mavi paket, dili maviye boyayan cips alıyorum.
<laughs> Hem daha acı.
Tamam mı? Ama hepsini yiyeceksin.
Ne?
Hepsini yiyeceksin.
Bir günde mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Dilin mavi olana kadar. 1, 2, 3. Kaybettik.
İçinden çıktı.
Haydi bakalım. Son 2 tane kalem kaldı.
Sonra bir daha yaparız bir tur daha.
Tamam.
Ne yapacağız? O televizyon orada açık kaldı.
Olsun, Kral Şakir oynuyor orada da.
<laughs> Bunu atarsam annem beni full topu öpecek.
<laughs>
Ama annem beni.
Tamam.
Evet.
Aa!
<laughs> Annem beni öpmekten.
<laughs> Evet arkadaşlar, son kalemimiz kaldı.
Hadi sen de.
Bunu iyi değerlendirmek zorundayız. <laughs>
<laughs>
Ben bunu atarsam Şura benim odamı temizleyecek. Eğer ben bunu atamazsam ben Şura'nın odasını temizleyeceğim. Tamam mı?
Oo, tamam. Ben her pazar günü bir de kendim odamı temizliyorum.
1, 2, <laughs> 3.
<laughs> Yap.
Kazanamadım. Olsun bakalım.
Arkadaşlar ben videosunu da çekebilirim onun çünkü siz inanmazsınız belki.
Yani kazanamadık. Artık ne sen benim odamı temizleyeceksin ne ben senin odanı temizleyeceğim.
Ay. Bunları alalım. Bir tur daha.
Tamam. Herkes kendi odasını kendisi temizleyecek.
Hadi bir daha, bir tur daha.
Bence bugünkü oyunun sonuna gelelim.
Tamam.
Başka bir oyunda yine arkadaşlarınla beraber devam etmiş oluruz.
Arkadaşlar dur bir dakika. Bir dakika, ben arkadaşlarımla selamlaşayım.
Masanın altında. <laughs>
Ben burada bir olay yaşadım.
Hadi kalk yerden. Hadi arkadaşlarına iyi gün taleplerinde, dileklerinde bulun.
Şunu da alalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlayın. Bir de çok az takipçimiz var. Aşırı az.
34 mü 35 mi?
Olsun. Bugün 35 olur. Yarın 135 olur. Değil mi?
Oo.
Umudumuzu kaybetmek yok değil mi anneciğim? <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Like'larınızı bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.